Son zamanlarda dünyada popüler olmuş bir oyundan bahsedeceğim sana bu videomda. yüz bir Okey'den daha eğlenceli, kuralları basit, Türkiye piyasasında top birde. Hem ücretsiz hem de reklamsız. Eşinle, dostunla, arkadaşınla oynayabileceğin ve oynarken yeteneklerini sergileyebileceğin bir oyun bu. Jackarooking oyunu. Oyunu App Store veya Google Play'den indir, telefonuna yükle ve keyifli dakikalar geçirmeye, arkadaşlarınla oynamaya başla. Oyunda taşları hareket ettirmek için kartları kullanıyorsun. Bazı kartların özel güçleri var. Bu da en keyifli olan bölümü. Mesela beş numaralı bir kart çektiğinde ister kendini istersen de arkadaşını ilerletebilir, rakibinin oyunu kaybetmesini sağlayabilirsin. K kartı seni on üç adım ilerletiyor ve önündeki taşı alabiliyorsun. Tam bir yetenek avcısı bu oyun. Hem keyifli oynamanı hem de arkadaşlarınla birlikte vakit geçirmeni sağlayabilecek Jackarooking oyunu. Oyun gerçekten hem zevkli hem de yeteneğe dayalı bir oyun. Keyifli dakikalar geçirebilir, yeteneklerini istediğin gibi sergileyebilirsin. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutma.